Arkadaşlar, Zekiye ile A'dan Z'ye YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fıstık nasıl kavrulur ee, onun tarifini vermek istiyorum arkadaşlar. Ee, ocağımıza tavamızı aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ocağımızı yaktık ve fıstığımızı tavaya ilave ettik. Buna bir miktar da öğütülmüş tuz, kaya tuzumuzu ilave ediyoruz arkadaşlar. Bir çorba kaşığı yeterli. Evet arkadaşlar, şu an altı kısık bir şekilde kavurmamız gerekiyor arkadaşlar. Ocağımızın altını kıstık. Evet arkadaşlar, pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Sürekli de karıştırıyoruz arkadaşlar, ara vermeden, orantılı kavrulması için. Evet arkadaşlar, lezzetli bir fıstık için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere fıstığımız kavruldu. Son dakikalar arkadaşlar. Fıstığımızın böyle güzel pembe pembe olmasını istiyorsak arkadaşlar, bir iki damla limon damlatıyoruz. Evet arkadaşlar, limon damlatıyoruz. Ve şöyle ocağın üzerinde hafif hafif savuruyoruz kısık ateşte. Evet arkadaşlar. Lezzeti de bir o kadar daha güzel oluyor. Osmaniye yer fıstığı. Tatlılarda, pastalarda, çöreklerde, birçok yerlerde kullanılan fıstığımız Osmaniye'nin yerli fıstığı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, şu an olmuş hali arkadaşlar. Yiyen herkese afiyet olsun. Arkadaşlar, kanalıma abone olan bütün arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalıma abone ol, olun ki yeniliklerden haberiniz olsun. İki dünyanız cennet olsun. Allah'a emanet olun.